Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kripto para piyasasına giriş yaparken dikkat edilmesi gereken noktalara hep birlikte göz atacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi hemen videomuza geçelim. Lider kripto para birimi olan Bitcoin 20.000 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Bu da kripto para piyasasının adeta canlanmasına sebep oldu. Bu yükseliş aynı zamanda yeni yatırımcıların da piyasaya gelmesi anlamına geliyor. Yeni yatırımcılar da sıcak para girişi demek oluyor. Bu da Bitcoin ve diğer kripto para fiyatlarının yükselmesi anlamına geliyor. Belki de bu videoyu izleyenler, yani sizler de piyasaya girmek isteyen veya yeni girmiş biri olabilirsiniz. Ben de sizleri bu konuda aydınlatmak istiyorum. Kripto para piyasasına girerken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunları madde madde sizlere anlatmak istiyorum. Kripto para piyasasına giriş yaparken miktar seçimi çok önemli. O miktar sizin kenarda duran bir paranız olmalı. Yani yatırım yapınca o parayı kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz bir miktar olmalı. Bu son derece önemli. Bunun dışında bir de önemli olan bir diğer nokta da şu. Kripto para piyasasına giriş yaparken asla ve asla kredi çekerek, yani banka kredisi kullanarak yatırım yapmayın. Bu çünkü sizin için çok riskli. Anlatacağım diğer maddelerde de bunu detaylı bir şekilde sizlere bahsedeceğim. Çünkü yatırım yapmak için kredi çekiyorsunuz. Girdiğiniz kripto para piyasası son derece riskli bir piyasa, son derece hareketli bir piyasa. Bu sebepten dolayı kıt kanaat ödeyebileceğiniz bu krediyi kısa sürede kaybedebilirsiniz. Kısa sürede yükseltebilirsiniz ancak yeni bir piyasaya giriş yaptığınız için kaybetme ihtimaliniz kazanma ihtimalinizden daha yüksek. Bu sebepten dolayı böyle bir detay da vermiş olayım. Satın alınmak istenen kripto para detaylı bir şekilde araştırılmalı. Çünkü siz fiziksel bir yatırım yapmıyorsunuz. Bir yazılıma, bir dijital birime yatırım yapıyorsunuz. Bu sebepten dolayı yatırım yaptığınız şeyi detaylı bir şekilde araştırmanız gerekmekte. Körü körüne asla yatırım yapmamanız gerekiyor. Nasıl araştırabilirsiniz? Kripto paraların kendi internet sitelerinde white paper denilen bir PDF dosyası bulunuyor. İngilizce oluyor bu. 2-3 sayfada projenin amacı nedir? Neye hizmet ediyor? Bunları öğrenebilirsiniz. Hangi kripto para borsasında listeli? Bunları öğrenebilirsiniz. Daha önce hangi seviyeleri görmüş fiyat olarak, yüksek olarak, düşük olarak, en düşük ve en yüksek seviyelerini öğrenebilirsiniz. Bunlar çok önemli çünkü satın aldığınız fiyat belki de zirve fiyat veya satın aldığınız fiyat en düşük fiyat. Kesinlikle bu detayı da göz ardı etmemek gerekiyor. Kripto paralar bir yazılım ve bu yazılım sürekli geliştirilmesi gereken bir yazılım. Sizin de yatırım yapacağınız kripto para da sürekli olarak geliştirilen bir yazılım, sürekli olarak geliştirilen bir kripto para olmalı. Çünkü başta bir kripto para oluşturulmuş ve bu kripto para herhangi bir şekilde güncellenmiyorsa bu ileride büyük problemler ortaya çıkarabilir.
Yine aynı şekilde yatırım yapacağınız kripto paranın daha önceden siber saldırıya maruz kalıp kalmadığını öğrenebilirsiniz. Çünkü bu büyük bir problem. Neden büyük bir problem? Siber saldırıya maruz kalan kripto paraların kaderi genelde benzer oluyor. Saldırıya uğruyor, saldırı açıklanıyor ve fiyatı adeta çakılıyor. 1 dolarken örnek veriyorum 10 sente 20 sente kadar düşüyor. %70, %80, %90'a varan düşüşler yaşıyor. Bunları gördük. Zaten Teknoküpür adresimizden de sizlere sürekli bunları haber olarak iletiyoruz. Yine önem verilmesi gereken bir konu da şu. Yatırım yapmak istediğiniz kripto paranın daha önce kimlerle işbirliği yaptığına da göz atmak gerekiyor. Büyük bir şirketle mi işbirliği yapmış, küçük bir şirketle mi işbirliği yapmış? Bu o kripto para şirketinin vizyonunu da açık bir şekilde ortaya koyacaktır. Bu da sizin yatırımınıza sağlık verecek, yani daha sağlıklı bir yatırım yapmanızı sağlayacak önemli bir detay. Yatırım yapmak için kripto paramızı da seçtik. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Kripto para piyasasında herhangi bir alt limit ve üst limit bulunmuyor. Bu da şöyle bir sorun ortaya çıkarabilir. Sizin satın aldığınız kripto para 1 dolar olsun. Gece uyumadan baktınız 1 dolar, problem yok. Sabah uyandığınızda bir bakmışsınız satın aldığınız kripto para 3 dolar olmuş, 4 dolar olmuş. Yani 3'e 4'e katlamış kendisini. Bunlar söz konusu şeyler, bunlar olabilecek şeyler. Kripto para piyasasının doğasında olan şeyler. Ama aynı şekilde gece uyurken 1 dolar olan bir kripto para sabah uyandığınızda belki de 30-40 sentlere kadar da düşebilir. Yani burada söylemek istediğim konu şu: herhangi bir alt limit ve üst limit bulunmuyor. Bu da yatırım yapılırken dikkat edilmesi gereken en önemli şeyler arasında yer alıyor. Ülkemizde yapılan en sık hatalardan birisi de başkası tarafından tavsiye edilen kripto parayı satın almak. Bu kesinlikle çok yanlış bir şey. Twitter fenomenlerinden görülen kripto paraları bilinçsiz bir şekilde satın almamak gerekiyor. Daha önceki saydığım maddelerde olduğu gibi sizin bu kripto parayı detaylı bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Çünkü körü körüne satın aldığınız yatırım sizin kıyıda köşede bulundurduğunuz ve değer verdiğiniz yatırımınızı kısa bir süre içerisinde yok edebilir. Çünkü az önce de söyledim, kripto para piyasasında herhangi bir alt limit ve üst limit bulunmuyor. Kesinlikle başkasının önerdiği kripto parayı bilinçsizce satın almayın. Şimdi biz kripto paramızı da satın aldık. Araştırmalarımızı yaptık. Projelerine baktık. Geçmiş işbirliklerine göz attık. Daha önceki en yüksek fiyatına ve en düşük fiyatına göz attık. Buna göre bir karar verdik ve kripto paramızı satın aldık.
Peki şimdi yapmamız gereken şey ne diyeceksiniz? Şu an yapmanız gereken şey kendinize bir hedef koymak. Bu hedef dediğim şey de şu. 1 dolara satın aldığınız bir kripto parayı hangi fiyata geldiğinde satacağınızı önceden belirlemeniz gerekiyor. Yani bir sürprize bırakmamanız gerekiyor. Ben aldım bırakayım, kaç dolar olursa olur, ben de işte 3 dolar olunca satarım da 3 doları kısa bir süre içerisinde görebilecek mi? Her zaman da kısa sürede yükselişler olmayabiliyor. Birkaç sene bekleten kripto paralar da oldu büyük yükselişler yakalayabilmek için. Sizin bu konuda dikkat etmeniz gereken şey şu. 1 dolara satın aldınız. Ben %10 karla çalışıyorum. Yani %10'luk bir karı yakaladığımda 1 dolar 10 sente ulaştığında ben satışımı gerçekleştireceğim ve karımı cebime koyacağım diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde düşerken de bir hedef koymalısınız. Buna stop diyoruz biz. Mesela 1 dolara satın aldık. Dediniz ki ben 95 sente gelince satayım ki daha fazla düşerse çok fazla zarar etmeyeyim. Böyle düşünürseniz her zaman kazanan siz olursunuz. Çünkü 1 dolarken bırakıyorsunuz, 95'e düşüyor, 95 sente düşüyor, 90 sente düşüyor, 70 sente düşüyor. Bu düşüşler devam ediyor. Sizin de bakiyenize bu sürekli zarar olarak yazmaya devam ediyor. Tabii ki de böyle bir şey yaşamanızı biz de istemeyiz, siz de istemezsiniz. Bu yüzden yatırım yaptığınız zaman yükselişlerde ve düşüşlerde kendinize bir hedef koyun. Satacağınız fiyatı satın alırken belirleyin. Hedefimizi de belirledik. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Kripto paraların fiziksel varlıklar olmadığını biliyoruz. Dijital ve sanal varlıklar olduğunu biliyoruz. Peki biz güvenliğimizi nasıl sağlayacağız bu kripto para birimlerinde? Bunun cevabı da çok basit. Örnek veriyorum, bir kripto para borsasına kayıt oldunuz. Giriş için bir e-mail verdiniz, şifre belirlediniz ve üye oldunuz. Hemen ardından bir Google Authenticator, yani Google 2FA yazar zaten. Google Authenticator doğrulamasını da yapmanız gerekiyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Google Authenticator isimli bir uygulama bulunuyor. Bu Google tarafından geliştiriliyor ve sizin güvenlik seviyenizi arttırmanızı sağlıyor. Kripto para borsasına giriş yaparken yalnızca e-mail ve şifrenizle değil, Google 2FA kodunuzu da girerek güvenlik seviyesini üst seviyeye çıkartarak kripto para borsasına giriş yapabilirsiniz. Bunu yapmak için de zaten kripto para borsaları sizleri yönlendiriyor. İşte şu adımları takip et, şu kodu al, Google Authenticator'a kaydet. O sana 5-6 saniyelik 6 haneli kodlar üretecek. O 5-6 saniye sonra kod yenilenecek. Bu sayede siz de hesabınızın güvenliğini üst seviyeye çıkartmış olacaksınız. Dediniz ki ben satın aldığım kripto parayı kripto para borsasında bırakmak istemiyorum. Ben bunu soğuk cüzdan diye tabir ettiğimiz flash belleğe benzeyen bir soğuk cüzdan, kripto para cüzdanına taşımak istiyorum diyebilirsiniz. Bu en doğal hakkınız. Bunu yaparken de bir soğuk cüzdan satın almanız gerekiyor. Bunun da fiyatları değişiyor. İnternetten kontrol edebilirsiniz.
Bu bilgisayarınıza USB girişiyle bağlanabilen, size bir program kurdurtan ve kripto paranızı o program içerisine transfer etmenizi sağlayan bir sistem. Bu sistem de normal sıcak cüzdan, yani kripto para borsalarındaki cüzdanlar gibi riski bulunan bir sistem. Nasıl riski bulunuyor diyeceksiniz. Phishing dediğimiz oltalama yöntemi diye bir şey söz konusu. Daha önce yine Teknoküpür'de sizlere haber olarak hazırladığımız içeriklerde de göreceğiniz gibi phishing isimli bir yöntem kullanıyorlar. Kripto para piyasası son derece riskli bir piyasa. Düşüşlerin ve yükselişlerin yüzdelik olarak çok fazla olduğu bir piyasa. Kolay para kazanma olarak görülmemesi gereken bir piyasa. Detaylı bir şekilde bilgi sahibi olunması gereken bir piyasa. Umarım sizler için hazırladığım bu maddeler anlaşılır olmuştur. Kripto para ile ilgili aklınıza takılan ne varsa bu videonun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben hepsine tek tek cevap vereceğim. Hatta yorum sayısı fazla olursa ben bunu bir video haline de getirebilirim. Daha faydalı olur. Hem yeni yatırımcılar da bu sayede bir şeyler öğrenmiş olurlar. Bazı hataları yapmaktan kurtulmuş olurlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.